Tugkan Deniz, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Şimdi oyunumuza hazır mısın?
Şuraya.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman sana bir tane bir hayvan gelecek. Bakalım kim olduğunu bilecek misin?
At.
Al bakalım. Bu ne?
At.
At nasıl ses çıkarır?
Kıt kıt. <laughs>
<laughs> Hadi atını göster bize. Vay, hadi koy bakalım atını yerine. Güzel. Peki o zaman, peki bu ne?
Kaplan.
Kaplan mı yoksa?
Çita.
Çita. Çita nasıl yapar peki?
Ga.
<laughs> Hadi çitanı da koy. Çok güzel. Güzel. O zaman bu hangi hayvan?
İnek.
İnek nasıl ses çıkarır?
Me.
Aferin. Hadi bakalım ineği de koy. Diğer hayvanların yanına koyar mısın? Tebrik ederim. Ve peki bu hangi hayvan?
Fi.
Fil nasıl ses çıkarıyor? <laughs> Tebrik ediyorum yine seni. Filini de koyar mısın yerine? Güzel. O zaman bu hangi hayvan?
Maymun.
Maymun. Maymunlar ne yapar? Nasıl ses çıkarır? Çok güzel. Hadi koyar mısın maymunu hayvan arkadaşlarının yanına?
Bunu koyacağım.
Tamam, sonra oraya koyarız. Şimdi hayvan arkadaşlarının yanına koy, canı sıkılmasın. Çok güzel.
Ben çıkmışım.
Ve geliyor. Bu hangi hayvan?
Panda.
Pandalar nasıl ses çıkarırlar? Bir göster bakayım pandanı. Ay, çok evet sevecen hayvanlar değil mi pandalar?
Ne?
Çok sevecen hayvanlar. Pandamızı da koyduk. Çok güzel oldu. Peki bu ne?
Aslan.
Aslan. Aslanlar nasıl ses çıkarır?
Ha.
Evet. Aslanımızı da koyduk. Ta ta ti ta. Bu hangi hayvan?
Ki.
Keçi. Keçi ne yapıyor?
Kişi.
Nasıl ses çıkarıyor? <laughs> İyi mi yapıyor yoksa be mi yapıyor? Aa, hayvanlarımız güzel oluyor. Peki bakalım sırada hangi hayvanımız var? Sence Bu hangi hayvan?
Tavuk.
Tavuk ne yapar?
Tıkıdak tıkıdak.
<laughs> Tebrik ederim. Güzel. Tavuğumuzu da koyduğumuza göre belki küçük hayvanlara geçebiliriz artık ama bundan sonra. Tito tito. Bu ne?
Bu. Bu.
Boğa. Boğalar ne yapar?
Va. Va.
<laughs> Teşekkür ederim. Boğalar da möğler aslında.
Ne?
Mö yapar onlar da.
Va.
<laughs> Koy bakalım hayvanların yanına.
Va.
Ay boğan düştü.
Va.
<laughs> Ne ne?
Va.
<laughs> Komikmiş. Peki hazır mısın? Tütütütom. Bu hangi hayvan?
Ayı.
Ayı ne yapıyor? <laughs>
Bu buğa yapıyor. Buğa. Buğa yapıyor.
Boğalar boğa mı yapıyorlar?
Evet.
Peki bu hangi hayvan? Söyle bakalım.
Çizme.
Tisma mı yoksa timsah mı?
Çizme.
Timsahlar ne yapıyorlar? Timsahlar nasıl ses çıkarıyorlar Tuğkan Deniz?
Anne şubatı.
<laughs> Timsah Spider'ı mı ısırıyor? Kurtarmalısın Spider'ı. Hadi kurtar, ona yardımcı ol. Yardımcı ol ona. Hemen. Kaçmasına yardım et. Timsah, Spider'ı bence yememelisin. Oh no. Hayvan dostları ona yardım etmeli hemen. Peki yeni bir hayvanımız geliyor. 1, 2, 3. Bu ne?
Çiçi.
Keçi ne yapıyor?
Çiçi çok seviyorum.
Çok severiz Spider'ı. Seviyor mu? Peki keçiler nasıl ses çıkarır? <laughs> Bence bunu bilemeyeceksin. Hangi hayvan bu?
Yılan.
Yılan. Göster bakayım yılanı.
Anne bunu ne dedi?
Peki şurada hangi hayvan var? Nani.
Ne?
Nani. Bak hayvan dostlarının yanından geçiyor Nani.
Ne?
Nani. Nani gitti.
Ne dedi?
Ve son hayvanımız.
Ya.
Bu?
Çiçi.
Keçi mi? Eşek mi anneciğim yoksa?
Eşek.
Eşek nasıl ses çıkarır?
Anne. Anne.
Eşek nasıl ses çıkarır?
Anne. Anne.
<laughs> Korkutuyorsun.
Anne.
Efendim anneciğim. <laughs> Hadi güle, hadi güle güle yap.
Güle güle.
Öpücük at.